Öncelikle şu an burada olduğum için çok mutluyum. Sizin yaşlarınızda ben de İstanbul'da yaşarken aynı duyguları, aynı heyecanı paylaşıyordum. Beraber olduğumuz için çok mutluyum. Öncelikle onu söyleyeyim. İnşallah bu sene daha çok tanışma fırsatı buluruz hepimizle. Şöyle değerlendirmenizi isterim yaptığınız işi. Yaptığınız işten keyif alın. Gençken bence spor yapmak, takım sporu yapmak çok değerli. Ben şunu bir büyüğünüz olarak, abiniz olarak söyleyeyim. Burada kazandığınız arkadaşlıklar, dostluklar, hocalarınızla ilişkiler, bazen yediğiniz fırçalar, bunların ileride o kadar büyük avantajını göreceksiniz ki. Hepiniz dediğim gibi profesyonel sporcu olmasanız bile iş hayatına atılacaksınız. Böyle tabii A takımı kapadık. Bununla ilgili açıklamada yaptık. Dolayısıyla çok üstüne konuşmak istemiyorum ama güzel 4 senelik bir hikaye yaşadık. Güzel şeyler kazandırdığımızı ve yaşattığımızı düşünüyorum bölgeye. Dolayısıyla bizim zaten ana çıkış noktamız olan hani altyapı ve tabii ki akademik kısmıyla yola devam ediyoruz. Basketbolun içinde olmaya devam ediyoruz. Bu noktada da işte bugün beraber toplandık. Yeni kış öncesi diyeyim. Çocuklarımızla buluştuk. Yeni bir hocamız var, İsmail hocamız da aramıza katıldı. Değerli hocalarımızla beraber, herkesle beraber. İnşallah altyapımızda daha iyi işler yapacağız. Şöyle sayıdan ziyade nitelikli bir iş yapmaya çalışıyoruz. Çünkü sonuçta bu işi yapan başka kulüpler de var Bodrum'da. Bu işi en layıkıyla olması gerektiği gibi yapmaya çalışıyoruz. Hocalarımıza da ben her zaman bunu istiyorum. Sonuçta biz burada firma olarak da yaptığımız her işi iyi yapmaya çalıştık. Sayıdan ziyade bunun kalıcı, sürdürülebilir ve devam ediyor olması çok önemli. Biraz önce de bahsetmiştim. Tekrardan bir A takım hikayesi neden olmasını da hep konuşuyoruz. Malum Bodrum'un bazı fiziksel eksikleri vardı. Salon vesaire. Bu noktalarda maalesef biraz yalnız kaldık. Bunların da tamamlanacağına inancım sonsuz. Çünkü biz bu noktada vesile olduğumuzu düşünüyorum bir şeylere Bodrum noktasında. Tekrardan kendi çocuklarımızla tekrardan bu hikayeyi neden başlamasın bir gün, o da aklımızda hep duruyor tabii ki. İnşallah çocuklarımız yıldan yıla kendini geliştirdikçe, alttan yeni gençlerimiz geldikçe bu yolda daha emin adımlar atacağız. Bodrum'da ciddi bir eksik ve Bodrum bu anlamda çok zengin bir yer. Bildiğim ve duyduğum kadarıyla da bununla ilgili bir adımlar atılıyor. Hem futbol stadyumu hem basketbol salonu vardı planda. Stadyum projesinin biraz daha hani rafa kaldırıldığını ama bir basketbol salonunun yapılacağı ile ilgili bir şeyler duyuyoruz. %100 net olmamakla beraber. İnşallah bu yatırım başlarsa devlet kanalıyla Bodrum'a, işte bizim Muğla'daki 3500 kişilik bir salon vardı. İnşallah onun aynısı ya da daha iyisi buraya yapılırsa o salonun hiçbir anının boş kalacağına da inanmıyorum açıkçası. Sadece biz değil, birçok yeni kulüp yaratılacağını da düşünüyorum. Çünkü gerçekten Bir kapalı spor salonu eksiğimiz var. Ben tabii ki A takımda çok heyecan vericiydi oradaki maçlarımız. Ama ben de yıllarca oynadığım için ve hep böyle bir hayalim vardı profesyonel sporcu olmak. Futbol ya da basketbol, ikisini de çok <laughs> yapamadık, profesyonel olamadık ama tabii ki çocukları görmek beni daha çok mutlu ediyor. Çünkü ben de yıllar önce onlar gibiydim. Başka başka takımlarda oynamıştım. Bizim için, ailemiz ve firmamız için de bu bir aslında sürdürülebilir sosyal sorumluluk projesi, altyapı kısmı. Dolayısıyla bunun değeri ve önemi benim için daha fazla. İnşallah buradaki çocuklarımızdan gelecekte profesyonel sporcular yaratırız. İnşallah yetiştikleri kulübü unutmazlar. Çünkü bu böyle devam etmesi gereken bir şey. Yani yetiştirdiğimiz çocukların tekrar kulüplerine girip maddi ya da manevi bir şekilde destek olmaları bence çok önemli. Sonuçta bu Amerika'da da böyle. Bu şekilde bu işler sürdürülebilir ve yıllara esas oluyor zaten. Çok olarak söylüyorum ama keşke daha çok olsalardı. Sadece ben ne değil, kız basketbolumuz var, voleybolumuz var. Hepsinde biraz daha destek olunması Bodrum'un marka değerini ciddi anlam kazandırır. Çünkü Bodrum malum bir turizm sezonu geçirdik. O da etkileniyor böyle dönemlerde. Bu spor turizmini kazandırmamız gerektiğini düşünüyorum. Futbol takımı tabii ki daha önde devam ediyor. İnşallah kalıcı olurlar. Tekrar Süper Lig'i görürler. İnşallah biz kız basket, voleybol, Bodrum Spor hep beraber tekrar en yukarılara çıkarız ama bu sefer hep beraber olmamız lazım. Yani birilerinin şeyleriyle hep beraber olmamız lazım.
Çok teşekkür ederim. Şimdi ilk olarak böyle bir teklif gelince bir ay önce ben çok heyecanlandım. Yani 41 yıllık antrenörlük hayatımda son yıllardaki en heyecan verici teklifti. Hiçbir maddi iş düşünmeden ondan sonra Bodrum'un güzelliğiyle ki daha 35-40 gün önce Bodrum'da bir kampta Bodrum'da arkadaşlarıma yardım etmiştim. 15 gün bir kamp olmuştu. Oradan Bursa'ya geri döndüm ve böyle bir teklifte gelince çok heyecanlanarak Çağdaş Bodrum Spor'un ve Dağlarca Bey'in tekrar basketbola yatırım yapmaları. Çünkü şöyle bir şey oldu, işte A takım kapanıyor, A takımdan çekiliyoruz, liglerden çekiliyoruz. İşte altyapıda ne olacak acaba? Dağlarca Bey'le görüşmeye geldim. Beni heyecanlandıran, hocam altyapıyla ilgili hiçbir sıkıntımız yok. Sizi de burada istiyoruz. Bütün ekibin başında hep beraber altyapıyı tekrar yaşatmak fikri çok güzeldi. Hemen kabul ettim. Bodrum'u zaten kabul etmemek İmkansız. Sonra arkadaşlarımla başladık çalışmaya. Şimdi benim arkamda duran kardeşlerim çok değerli antrenörler var. Yani bizim Bodrum için hakikaten şans bu. Çağdaş Bodrum Spor'da biliyorsunuz ben burada 4-5 tane basketbol faaliyeti olan kulüp var. Ama Çağdaş Basketbol'un, yani Çağdaş Bodrum'un hedef yükseltmesi, altyapıda tekrar hamleler yapması hem bizi hem velilerimizi hem de koçları, antrenör kardeşlerimi çok heyecanlandırdı. Onun için hem başkanımıza hem de arkamda duran, dağ gibi duran ekibe teşekkür ediyorum.